Emekliden, emekçiden, işçiden söz ediyoruz. İşte bir küçük işletme sahibi var karşımızda.
Evet, küçük esnaf.
Nevşin.
Küçük <laughs> esnaf demiyorum da ya küçük işletme sahibi.
Küçük esnaf. Küçük esnaf Nevşin Mengü.
Onlar da batıyor.
Vergi dilimi felaket. Vergi dilimi felaket. Vergi dilimlerini enflasyona uyarlamadıkları için şahıs şirketleri Türkiye'de yani çoğunluk bir küçük işletme benim gibi baktığın zaman.
Öyle.
İnanılmaz bir şey. Diyelim senin ayda 200 bin lira gelirin varsa seni aşırı zengin sayıyor. %40 vergi veriyorum ben arkadaşlar ya. %40 vergi verilir.
%40 mı veriyorsun?
%40 veriyorum ben vergi. %40. Ya kazanmasam daha iyi diyorum. Kazanmasam daha iyi. Hiçbir şey, evde otursam daha iyi.
Ben biraz daha fazla veriyorum.
Yani.
Ben biraz daha fazla veriyorum.
Evet.
Hani.
Yani kendi emeğinle bir değer üretmen neredeyse cezalandırılıyor.
Evet. Evet. %40. Yüzde. Ya bu şey de aynı.
Öyle.
Ben evde pasta üretiyor, satıyor olabilirdim mesela.
Bir de sanki hepimiz vergi uzmanıymışız gibi de bizden şey bekliyorlar.
Şahıs. Yine aynı. %40. %40 ya.
Ha, sen hesapla.
Hiçbir şey de düşülmüyor ha bundan.
Sen hesap.
Onu da söyleyeyim. Ben anlamadım muhasebeci.
Yani
Abi bu da mı düşmüyor diyorum.
Bir şeyi gider gösterme meselesi.
Yok diyor. Seni o da düşmüyor diyor. Hiçbir şey düşmüyor.
ya bana bu ay 170 bin lira ceza geldi, vergi cezası.
Ben anlayamadım.
Neymiş biliyor musunuz? 11 ay Sözcü'de çalışmışım, 1 ay Nefes'te çalışmışım. Nefes'e geçerken beyanname vermem gerekiyormuş. Nereden bilebilirim? Yani bunun benim yani vergi uzmanı olmam lazım herhalde. Ya 30 senedir çalışıyorum, 4. iş yerim. Daha önce de iş yerleri değiştirdim. Hiçbir zaman karşıma böyle bir şey çıkmadı yani. Ama şimdi bir bakıyorum şey gelmiş. Bir de yani dünyanın parası.